Herkese günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Patates kızartıyorum bugün çünkü Durucuğum evde, öğretmeni raporluydu. Güzel kahvaltı yapacağız. Çayı da demledim. Şöyle kahvaltılıkları da hazırladım. Benim aslında patates yiyesim yok, tost mu yapsam diyorum ama bakalım, önce bir bu kızarsın. Durucuğumun patatesi kızardı. Kendime tost koyuyorum. Patates yiyesim yok çünkü. Ee, çayın da altını yaktım. Şöyle Durucuğumla baş başa kahvaltı hemen masaya koydum. Afiyet olsun. <laughs> Bugün bedavadan izin yaptın. <laughs> Zaten hafta sonu da tatil. üç gün izin yapmış oldun Duru'cum. Patatesleri ne ara bitirdim ben tost yapana kadar. Kendime şöyle az kaşarlı bir tost bastım. Onu yiyeceğim. Bir de kahvaltılık yerim. Bize afiyet olsun bakalım. Kahvaltımızı yaptık. İki bardak üstüne çay içtim. Üstüne yaprak dökümü başladı. Yaprak dökümünü izledim. Ondan sonra kalktım. Mutfağı tertemiz yaptım. Şimdi günlük işler. Acayip tozlanıyor. Buralar var ya, T V ünitesi bu. Ondan sonra şu ayna, şu ayna hele şimdi ayak altında bu kapının önünde ya. Bir tozlanıyor. Neyse alalım günlük tozlarını da. Yemek ne yapacağım? Bugün yemek ne yapacağım valla?
Evet.
Evet, güzel bir soru değil mi Duru? Ay. Boğaz, boğaz, boğaz. Konu bir şekilde hep boğaza bağlanıyor. Farkındasınız değil mi?
Ben farkındayım.
Farkındasın değil mi? Konu hep boğazımıza bağlanıyor Duru. T V ünitesini de sileyim güzel. Dikey süpürgeyle aldım. Mutfağı falan da sileceğim. Sadece mutfağı temizledim. Orayı süpürüp silmesi kaldı. Makineyi oraya bıraktım. Önce dedim bu tarafı halledeyim. <clears throat> Aslında benim perdeleri yıkayasım var. Rıza'ya dedim ki o asıyor ya bu salon perdelerini, mutfağınkini falan dedim. Benim artık yıkamam lazım. Gözüme çünkü kirli görünmeye başladılar. İki buçuk ay falan oldu mu? Mutfağınkini yıkamıştım ama salonu iki buçuk ayı, iki buçuk üç mü diyeyim. Yıkadım ama bak zamanını hatırlamıyorum. Neyse e, mutfağınkini yıkamıştım ama onu biliyorum. Bunları dedim indirmem lazım. Geçen hafta dedi ki öbür izin gününde yaparız. Öyle kaldı. Yarın elimden kurtulamaz. Yarın niyetim var.
Bütün niye yapmıyor?
Bugün şimdi gelirsem, şey aman indirirsem o gelene kadar perdeleri bekletmek zorundayım Duru'cum. Gelince de işten asar mı? Allah. Odalarınki de yıkanacak tabii. Onları hallederim de. Salon böyle bir yıkansın yani.
Good morning.
Çok oldu. Good morning olalı çok oldu canım.
<laughs> Hadi gidelim.
Geç. Saçlarını da kestireceğiz biraz. Çok uzadı. Nasıl bir rüyaymış o?
Evet, dondurma yapıyorsun bir de bir de şok.
Ay, dondurma gördün. Hı.
Anne, bir de şokta tüm çikolataları alıyorsun.
Rüyalarında bile ıvır zıvır mı görüyorsun?
Beni çeksene.
Seni mi çekeyim? Tamam. Saat üçe geliyor. Duru'ya dedim gel bir marketleri dolaşalım. Taze kıyma çektireyim. Sulu köfte yapayım bugün. Yanına da kızlara kremalı makarna yapayım.
Yes.
Pilav dün yediler çünkü.
Hello.
Köftenin yanına aynen makarna yapalım değil mi? Makarna yapalım değil mi?
Olur.
Bakalım. Rıza Bey'i ziyaret ettik iş yerinde. <laughs> Ama çok yoğun.
Yok,
Maçlar varmış. Oradan çıkmayalım, buradan gidelim gel.
buradan gidelim hadi.
Hadi gel kızım. Sen nereye gidiyorsun?
Hadi bay bay. İşim var.
İyi tamam canım. Hadi bye. Bye. Babayı da ziyaret ettik. BİM'e geldik de BİM'e gelmişken dedik gel babana bakalım. Buralar kalabalık ama maçlar var. Liseler burada, bütün liseler. Turnuvalar başlamış Duru. Gördün mü? Turnuvalar başlamış. Okullar geliyor sıra sıra. Şimdi doğru önce BİM'e gidelim. Şapkalar gelmiş yüz sekiz lira. Bak şöyle çocuklar için de yüz kırk dokuz şöyle atkısıyla takım. Şunlardan ay her rengimiz var. O kadar çok şapkamız var ki. Ne aldın?
Yine tavuk da alayım. Kıymayı, tamam kıymayı Akbal'dan alacağım.
Tavuk.
Tavuk buradan alayım da.
Tavuk.
Dur kızım. Bim'den eksiklerimi aldım. Şimdi Akbal'dan e, kıyma çektirelim. Kıymayı Akbal'dan alıyorum ya. Oranınkini seviyoruz biz. <clears throat> Eve geldik canlarım. Ee, çok bir şey almadım. Şöyle tuzlu kurabiyeyle biraz ekler var. Akbal'dan aldık. Taze gelmişti. Dünkü kurabiye bitti bu arada. <laughs> Neyse, e, Duru seviyor diye aldım bunları da. Kızlar yerler. Azra da yer gelince okuldan. Bir tane şöyle e, ice tea aldım. Ice tea mi, first tea mi her neyse. Süt aldım. İki tane krema aldım. Bir de penne aldım şöyle. Azra, yani kremalı makarna haftada kaç kere yapılıyor bu evde. Yine kaşarımızdan aldım. Yarım kilo kıyma çektirdim. Şöyle göğüs eti aldım bulunsun. Duru da şunları aldı. Kabartma tozum, vanilyam bitmişti. Yine bin lira harcadık geldik yani. Şöyle Duru'ya ekler vereceğim de. Böyle karışık aldım. Dünkü kurabiyelerden bir sekiz dokuz tane vardı. Azra onları sabah okula götürmüş kızlarla yemek için. Neyse yine şeysiz duramadık, tatlısız duramadık ama kızlara aldım. Ben yemeyeceğim yani. Sulu köfte değil de İzmir köfte yapayım tencerede dedim. Şimdi köfteyi de yoğuracağım. Patatesleri kızartmaya vereyim. Patatesim de azmış. En son pazardan almıştım zaten. Neyse yeter şimdilik bu da. Duru da odaya kapattı kendini, okuma yapıyor. Biraz yap dedim. Sonra beraber yaparız yine. Hafta sonu da var. Şimdi kıymamızı çıkaralım. Köftenin malzemelerini hazırladım. Ee, yarım kilo kıyma var, bir yumurta, bir soğan rendesi, karabiber, pul biber, kimyon. Bir de galeta unu ekleyeceğim. Tuzunu, yağını da ekledim. Maydanoz koymuyorum. İsteyen olursa maydanoz da koyabilir. Ya ekmek içi ya da galeta unu kullanabilirsiniz. Bayat ekmeğim yok. O yüzden galeta unu kullanacağım. Maydanozu kızlar sevmiyor. Ben severim de. Şurada dursun, yine şey yapabilirim. Ekleyebilirim. Bismillah diyelim. Hemen bunları da kızartayım. Patatesi almam lazım. Ana bak kızardı. Keşke elimi şey yapmadan alsaydım ama. Biraz daha ekleyeceğim.
Bu hazır zaten de. Sizler ne pişiriyorsunuz bugün? Bir tabak kadar da kuru fasulye kaldı dolapta. Bir arkadaş şey yazmış. İlk kez kuru fasulyeye havuç atıldığını gördüm yazmış. Çok yakışıyor. Ben ıspanağa, kuru fasulyeye, hatta nohut yemeğine bile, yani barbunyaya, bunlara havuç hep atarım yani. Çok da yakıştırırım. Kuru fasulyeye de çok yakışıyor. Bilmiyorum, denemeyen varsa bundan sonra kuru fasulyeye de atarsınız. Hatta kapya biber, kapya biber de yakışır da. Ya bu benim kızlar işi içinden her şeyi ayırdıkları için. Şunları yapayım, hızlı hızlı kızartalım. Azra da gelir birazdan. Acıktım der. Bir şeyler bir şeyler. Köfteleri de kızarttım. Burada sosunu yapıyorum. Tereyağını, yine baharatlarını, biberlerini az koydum. Havuç eklemedim. Biraz da havuç kızartsaydım ama geçti artık. Önemli değil. Yemek işi tamam canlarım. Kremalı makarna yapmadım. Dedim sıcak çorba içsinler, köfteden yesinler. Habire böyle makarna makarna artık. Ya seviyorlar diye izin veriyorum ama çok sık olunca da üst üste olmuyor. Diğer şeyleri yemiyorlar. Neyse, yoğurt çorbası yaptım. Dedim mercimek yapmayayım. Nanesiyle pul biberini de yaktım. Şöyle.
Gel sen.
Sıcak çorba içsinler dediğim gibi. Burada da köfte yemeğimiz mis gibi görünüyor. Ben Rıza'yı beklerim. Kızlar istedikleri gibi yesinler. Saati dokuz yaptık. Başladı bizim Korhanlar. Her hafta bakmayacağım diyorum. Sıktı diyorum. <laughs> Ama yine biraz da olsa izliyorum yani. Çünkü ben diğer diziye hiç bakmadım. Kızılcık Şerbeti'ne. Hiç konusunu bilmediğim için. E tabii artık bu saatten sonra da bakmam herhalde. Yine buradan devam. Diziyi bitirdik. Üstüne çay demledi Rıza. Saat bire çeyrek var. Bir bardak çay içtim. Nasıl uyurum bilmiyorum. Ben ondan önce çünkü kahve de içmiştim. Zaten var ya, içmediğimiz bir şey kalmıyor. Suyudur, çayıdır, ne bileyim kahvesidir. Neyse. Videomu editledim. Burada uzandım. Evde yine bir sessizlik. Kızlar babaanneye gittiler. Yaren ablaları geldi yine. Aslında ilk Azra gitti. Hafta sonları zaten orada buluşuyorlar biliyorsunuz artık. Saat ona falan geliyordu. Duru'yu da almaya geldiler. Duru'nun da çünkü aklı kalıyor artık onlar. Eskiden durmuyordu biliyor musunuz? Yani bizden ayrı hiçbir yerde kalmıyordu. Şimdi onlarla birlikte o da kalmak istiyor. Şimdiye kadar arayan eden olmadı hani durmuyor diye. Geçen hafta bir geri gelmişliği olduydu gece yarısına doğru babasına beni al demişti. Öyle bu gece oradalar bakalım. <laughs> Pılını pırtını topladı, bir de çanta yapmış kendine. Güya matematik ödevlerini aldı yarın ablasıyla yaparım diye. Bilmiyorum fotokopileri yaptı mı? Bir sürü toplama çıkarma falan vardı. Oraya gittiler. Bakacağız, yarın sabah belli olur. Gelip beni alın der. Çünkü anlaşamıyorlar bir noktadan sonra Duru huysuzluk çıkartıyor. Kızlara huzur vermiyor çünkü. Aralarında çünkü bayağı yaş farkı var yani. Haklı olarak Duru uyamıyor ama ses de çıkmadı Rıza. Yani bu saate kadar bir şey yok bakalım. Neyse. Bir tane daha çay içeyim dedim ama yine de bayağı uykumu kaçırır şimdi. İkinciyi içmedim artık. Burada veda edeyim. Herkese keyifli hafta sonları diliyorum. Yarın burada bilmiyorum fırtına bekleniyor diyorlar her gün ama bir çarşılara inesim vardı. Hava iyi olursa yarın bir çarşılara inerim. Olmazsa da bugün dedim ya size şu perdeleri indiresim var diye. Bu salon perdelerini falan yıkarım. Yani yapmam lazım. Rıza en azından evdeyken o asıyor çünkü onları. Görüşürüz bakalım ne yaparsak bir araya geliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.